Havaların ısınmasıyla beraber bisiklet kullanımına olan yoğun ilgiden dolayı bisikletlerimizin hem verim hem performans hem de güvenlik açısından bakımlarının yapılması gerekmekte. Bu bakımlar altı aylık periyodik e, zamanlar şeklinde yapılır. altı ayda bir periyodik bakım yaptırılması hem bisiklet parçalarının korunması hem güvenlik hem de sürüş konforu açısından önem arz ediyor. Biz altı aylık bakımlara geldikleri zaman müşteri ön ve arka tekerleklerin akort ayarları, bisiklette bulunan toplam dört tane haznenin yağlanması, eski yağların temizlenip yeniden yağlanması, sorun varsa giderilmesi, fren ayarları ve vites ayarı olarak komple bakımı alıyoruz. Ondan sonra hem daha konforlu hem de daha güvenlikli bir sürüş sağlamış oluyoruz kullanıcılara. Korozyon oluşur, aşınan metaller olur. Metallerdeki aşınma da güvenlik açısından çok önem arz ediyor. Aşınan metaller sürücünün güvenliğini olduğu gibi tehlikeye sokar. Bugün tutmayan bir fren sürücü için her zaman risktir. Ya da doğru dönmeyen bir tekerlek düşmesine sebep olabilir. Bu açıdan bu bakımların ihmal edilmemesi şart. Kışın kullanılmadığı zaman özellikle kromajlı kısımlara çok ince bir yağ tabakasıyla kaplayıp bisikleti nem görmeyecek kapalı bir ortamda muhafaza etmek gerekir ki yaza kadar herhangi bir korozyon veya aşınma veya herhangi bir zarar olmaması için. Bakım yapılmadığı zaman dediğim gibi hem güvenlik açısından problem olur hem de bisikletin işleyişi, parçaların ömür süresi kısalmış olur. İkincisi, bakım yapılmadığı zaman bisikletten yeterli performans almayınca insanlar da bu durumdan hoşnut olmuyor. Çünkü bazen ulaşım, bazen spor, bazen de gezi amaçlı kullanıldığı için en optimum verim almak adına bakım yapılmasını biz mutlaka tavsiye ediyoruz. Normalde bir motorlu araç nasıl bakım istiyorsa bisiklet de aynı şekilde bakım istiyor. Bugün fren olmayan bir bisikleti başka şekilde durdurmaya çalışmak ya da bisikletin işleyişine aykırı hareketlerle trafiği tehlikeye sokmak hem trafik açısından hem de sürücünün can emniyeti açısından sıkıntı çıkarmaktadır. Bu açıdan bisiklet de aynı diğer vasıtalar gibi mutlaka periyodik bakıma girmeli, sürüş önlemleri ve güvenlik önlemleri alınıp ondan sonra trafiğe çıkılmalıdır. Bugün freni tutmayan bir bisiklet Allah korusun ölümlü bir kazaya karışabilir. O yüzden bu tip olaylarda özellikle can güvenliği açısından bakıma çok dikkat etmek gerekiyor. Diğer e, motorlu vasıtalar gibi bisikletin bakımı çok pahalı bir bakım değil. Daha basit yapılır, daha az maliyetli olur. O yüzden bunun bakımından kaçınmamak lazım. Koruyucu ekipmanlar şart. Özellikle kask yaralanmalı kazalarda çok faydalı bir aksesuar. Artı çocuklar için özellikle dizlik ve dirseklik kullanımında biz önemli tavsiye ediyoruz.